Ulu yeğenim, siz buraların eski durumunu bilmezsiniz. Karanlıktı, ışıklar yoktu. Çocuklarımızı getiriyorduk, karanlıkta yuvarlanıyorlardı. Sosyal tesisimiz yoktu.
İşte temiz değildi, gelirken çekiniyorduk. Ama son yıllarda çok şükür her taraf aydınlandı, temizlendi. Eskiden çöp kokusundan ben çıkmak istemiyordum. İşte İstanbul'dan misafirlerim geliyor, işte akrabalarım bilmem. Şimdi çok rahat kaleye gezdirebiliyorum onlara.
Şimdi ışıklandırılması çok güzel. Oturma yerleri var. Izgara, piknik yapma yerleri var. Her şey tesisimiz var. Her şey çok güzel.
Ben geçen mesela kafam esti. Çıktım dolmuşa, Çınarlar'da bekledim, geldim şu masaya oturdum. Çekirdeğimi aldım. Acaba dedim şeye çıksam mıyım dedim. Tesise dedim. Baktım oturuyorlar. Hani pahalıdır diye gitmek istemedim işin açıkçası. Herkes harcıyor, ben niye harcamayayım dedim. Gideyim, çok at pahası değil de dedim bir kahve. Kahvesi çok güzel, uygundu. Oturdum bir kahvemi içtim orada. Ondan sonra çayımı da içtim. Ondan sonra geçtim gittim.
Başkanımız şimdi sosyal tesis yaptı, çok güzel. Günlerimizi yapıyoruz, kahvaltılara geliyoruz. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Bak oğlum, çayım önümde, keyfim yerinde. GiresundaDa İşlerYolunda.